İnsanların huzurunda ben kendimi anlatacağım. İnsanlar objektif olup neyin doğru neyin yanlış olduğunu söyleyecek, tamam mı? Chat selamünaleyküm öncelikle. Mahkeme mahkeme salonu gibi düşünün burayı. Şimdi ben bugün durdup dururken birinizin fotoğrafını açmadım. Bu birincisi. İkincisi, Ben Instagram'da bir fotoğraf gördüm.
Doğru.
Ondan sonrasında Sercan Zurna dedi ki bu adamın fotoğrafı ne arıyor, ben bu adamı yazdım dedi. Değil mi?
Evet.
Sonrasında üçüncü olarak da şunu söyleyeceğim. Baran e, yayında gösterdiğini siz söylediniz. Bak ben bir şey demedim. Sonra Baran e, dedim ki kanka daha var mı dedim. Baran o fotoğrafları atmadan aşağı inip Baran'ın fotoğraflarını zaten biz yine gördük. Yanlış mıyım? Burada yanlış bir şey var mı?
Yo, iyi gidiyorsun.
Tamam, ben ben nerede yanlış yaptım şimdi?
Herkes, Ben sessizim, dinliyorum.
Tamam.
Ben di, sıra sıra herkes konuşacak bugün olanları.
ben, Ben kendimi ben kendimi e, bu şekilde savunuyor, savundum. Kendimin haklı olduğunu düşünüyorum. Haksız bir yerim varsa da özür dilemeye e, hazırım şu an. Teşekkürler.
Ben de hazırım. Ben de hazırım.
Buyurun.
Baran sen savunmanı yap, ona göre başlayalım. Su içme.
Toplantıdaki o piç, o su içen başlasın baştan.
Ne?
Toplantıda ağlıyordun, konuş.
Şu an Hiçbir şey o
Öyle yapmayalım diyordun.
Abi şu an hayır hayır ben bunu kabul etmiyorum.
Yok abi,
Toplantıda ne konuştuysanız insanların içine madem bunu attın, o toplantı günü gibi konuşacaksınız burada. Kaçarı yok abi, konuş.
Ko toplantı gibi günü gibi konuşamam. Eray'la boğaz boğazaydık. Hatırlayın.
Yani sıkıntı yok.
Kameranı koy, kameranı koy.
Koyayım abi.
Kanka yani abartılacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Sercan uyurkenki fotoğrafını atmamda yani hani
Kamera...
Kanka bir şey diyeceğim, ben bir tek bir şey söyleyeceğim.
fotoğrafını
Abi Sercan Zurna'nın bu kadınlarla fotoğrafı nereden çıktı abi?
Teşekkür ederim ya. Ben bir şey merak ediyorum. Bir dakika.
Evet.
Tek chat bir şey soracağım.
Sercan'dan sonra ben de konuşabilir miyim?
Tamamıyla bakın, tamamıyla Tarafsız olun.
evet.
Tamamıyla bak lütfen.
Tamam.
Bir fotoğraf göstereceğim size.
Abi,
Ee, Sercan eksiksiz anlat ama bak.
Tamam Arkadaşlar. Uyurkenki fotoğrafım. Arkadaşlar ben burada uyuyor muyum?
<laughs>
Bana birisi, ben burada uyuyor muyum? Ben burada uyuyor muyum? Uyumuyorum.
Tamam da bir şey.
Bu arada şöyle kısa bir info vereyim.
Ağlayacak amına
Amına koyayım,
Şöyle kısa bir info vereyim. Ebo da var mı daha diye sormuş bu arada. Teşekkür ederim.
Efendim?
Ebo sen de sormuşsun daha var mı diye.
Sen de sormuşsun o fotoğraflardan daha var mı diye. Ee, yani senle senle ben sormuşuz yani.
Who? Who?
Ha siktir.
Ebo
O zaman yüzde onda Ebo'ya suçluluk payı veriyoruz.
Az önce gidin, bunlar Kayıt altındadır.
Baran.
Canlı yayında açılır açılmaz daha o fotoğraf etiketleri önüne çıktığında tıklama kardeşim, etiket etme çocuğu diyen kimdi?
Ben ama e, şöyle bir şey söyleyeceğim.
Sen ama ondan sonra dedim mi?
Dur. Dur. E, tıklamalık bir mevzu olmadı. Ben direkt olarak Instagram'ı yaparken ekranıma çıkmadı mı?
Çıktı, ekranına çıktı.
Tamam.
Kanka bunlardan daha da fazla yok mu falan deyip de Baran'a infoyu veren kim?
Dedim. Tamam. E, Tamam.
Infoyu veren kim?
Baran e, bunu yayınlarında zaten...
Keyif alan benim. Ben yalan söylüyorum.
Ha.
Ben de keyif aldım.
Tamam.
Tamam. Bir şey
Abi ağzını sil kanka.
Baran Yayınında göstermiş direkt.
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim.
Dostum zaten...
Toplantıda edilen bir muhabbeti söyleyebilir miyim? Önemli bir muhabbeti.
Tabii ki.
Evet.
Tabii ki.
İzin var mı? Bak baştan izin alıyorum sizden bak.
Ne?
Konuşma dersiniz konuşmam.
Tamam.
Ne olduğunu bilmiyorum.
Ras muhabbetinden gireceğim.
Neyi söyleyeceksin ki kanka?
Ee,
Hayır ya konuşma bence.
Rast mı? Ananı sikeyim.
Ondan sonra orta muhabbeti gireceğim. Orta muhabbetten sonra bunun neden yapılmaması gerektiğini anlatacağım. Ardından e, seni de target gösterip bugün amına koymayı düşünüyorum. Ne diyorsun? Böyle bir plan yaptım kafamda.
Bence Bence yapılmasının bir anlamı yok. Yani sen bilirsin.
Ben ben izin alıyorum. Ben izin alıyorum. Mesela izin yoksa ben susarım.
Ya ben red veriyorum.
Ben, çünkü.
Ben muhabbeti anladım. Ras muhabbetindeki ne anlatacaksın ki onu anlamadım ben.
Ben Ebo'yu reddediyorum.
Ben de
Tamam. Tamam, tamam,
Niye reddettiniz, ben anlamadım.
Bir dakika ben şeyi merak ediyorum arkadaşlar.
Yok, sıkıntı yok.
Sercan Zurna'yı voteliyoruz. Ee, reddediyorum Sercan Zurna'yı.
Baba bir şey söyleyeceğim. Bu aile şirketine dönmeye başladı. Ben böyle bir şey istemiyorum.
Bote falan
Ee, böyle olmasın. Böyle olmasın kardeşim.
Tamam buyur abi.
Şimdi şöyle. Bugün elli fotoğrafın kırk sekizi bendim.
Evet.
Ve her biri de farklıydı. Tamam.
Doğru.
Evet. Şimdi
Sercan mağdur mu oluyor bu konuda? Mağdur.
Ben burada mağdur. Bak şimdi zaten ben
Evet.
Evet,
mimlenmiş bir insanım, tamam bak zaten mimlenmişim.
Evet.
Ben benim fotoğrafım çıkıyor. Bu maymunun yanındaki bu kızla ne alaka yazıyor.
<laughs>
Telefon çalıyor. Aç efendim.
Işığını niye açtın? Telefondaki seni görmüyor ki amına.
Açtı.
Ee, Barış Y T B. Objektif bir jüri olarak şu anki e, kimler haklı, kimler haksız?
Toplantı sende var.
Ee, buyurun.
Ee, ben e, şunu söylemek istiyorum. E, ben Baran'ın yaptığını yanlış buluyorum.
Ya ne yaptım amına koyayım, ne yaptım ya?
Ee, yani mesela Eray makarasına at at demiştir. Ee, Bence o fotoğrafların gün yüzüne çıkmaması gerekiyordu.
Evet. Lan o fotoğrafların dediğin şey adamın uyuyorkenki hali mi?
Sercan'la
Teşekkürler.
Kanka uyumuyorum.
Ne uyuyor?
Ayakta kim uyuyor?
Arkadaşlar sessizlik, toplantı sonunda pıt varmış.
Ben?
Toplantıda söz vermeyin harbiden.
Bir dakika, toplantı sonunda pıt pıt var, bir dakika, bir dakika geliyorum.
Bölme, bölme.
Eraycan.
Fotoğraf, gene fotoğrafa bak amına koyayım. Oh, tamam, Kanka dur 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 ya, kavga etmeyin, yeni geldim dur.
Orospu çocuğusunuz ya.
Geldi direkt geldi abi.
Dur, kavga...
Sikişi de söyle.
Heh.
Ee, alo.
Benim ne suçum var Ebo ya?
Alo, geliyor mu ses?
Gel, de, geldi.
Geliyor. Tamam.
Ekran ver, ekran ver geri.
Değer, değerli dostum Sercan Zurna'nın e, arkadaşlarımız İlayda ve Yağmur'la olan fotoğrafını ben yayınımda gösterdim. Kendi halimin, ikisiyle benim de fotoğrafım var ya. Ben onu story attım zaten. Anladın?
Tamam.
Sadece onu değil yani, üçlü bir şekilde story attım. Ee, Sercan arkadaşımın da arkadaşlarımızla rahatsız olmayacağını düşündüm.
Arkadaşlar Rahatsız olmayla alakası değil kardeşim benim.
Bu kadar.
Ben zaten bu durumdan mimliyim ya. Mimliği siktir ettim hadi.
Mimlik bir şey yok ki. dostum.
Mimlik bir şey var. Sözümü kesme.
Mimlik bir şey yok diyor. Orospu çocuğuna bak. Mimlik bir şey yok diyor. İnsanlar acı çekiyor.
Tamam mı?
Ama bunu yapmayalım dedik ya orada Baran.
acı çekiyor.
Evet.
Biz dedik ki yapmayalım.
Ben el kaldırıyorum.
Ee, ben İsmail Dalgıç'a söz hakkı veriyorum.
Kanka tamam da ya, yavrum şöyle bir şey var.
Şu elini indirsin adam. Şu adam elini indirsin. Balonca.
Yapmayalımdan kastımız şeydi ya, mesela sen locada atıyorum biri de almışsın bir, e, mesela sohbet ediyorsun. Eray onu yayında açıyordu. Dedi ki bunu yapmayalım. Ya da sürekli işte Avalon tabu bilmem ne muhabbeti yapmayalım. Ama ben arkadaşlarımızla güzel bir an geçirmişiz. O anın fotoğraflarını gösterip
Oğlum sen geçirdin, sen paylaşacaksın o zaman. Niye benim fotoğrafımı Profil resmi yapardım WhatsApp'ta
Ama sen de geçirdin. Sen de geçirdin.
Ee, ben İsmail konuşma süreniz bitti. İsmail Dalgıç'a söz hakkı doğdu. İsmail Dalgıç.
O zaman elimi öyle tutmamamı sağlayın o zaman.
Buyurun İsmail Bey.
Ben İlk öncelikle bu yayının ortasında konuşulduğu için dile getiriyorum. Arkadaşlar e, Avalon ve Tabu muhabbetleri genellikle insanların özel hayatları olduğu için e, işte takıldıkları yerlere söylemeyeceğine herkes dedi ki beyler bunu yapmayalım. Belli ki bu sıkıntı çıkartıyor karşı tarafa, problem oluyor demediniz mi siz?
Dedik, Dedik kanka.
Dediniz.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Ondan sonra ben ne sözü verdim? Ba- bana ne dedin sen biliyor musun? Bunu dedin sen yapıyorsun dedin. Bak bu bana sıkıntı çıkartıyor dedim. Ben dedim ki sana, Amenna.
Ben mi dedim?
Ben, sen sen niye karışıyorsun kardeşim?
<laughs> Pardon kanka. Tamam.
Oğlum sen host görevini görsene burada.
Ha, özür dilerim.
İnsanlara sun sadece bunu.
Tamam özür dilerim.
Ben ardından e, Sercan bu odada o gün toplantıda olan şahittir. Ben bundan rahatsızım. Lütfen sen yapma dediniz. Ben dedim ki tamamdır. Ben bir daha dedim ki bunun hiçbir şekilde muhabbetini dahi açmam. Söz veriyorum. Rahatsızsanız ben geri adım atıyorum dedim mi?
Doğru. Denildi, denildi.
Açmadı helal olsun.
Bundan sonra
Helal olsun,
konu yanlış ilerliyor.
bundan sonra dedim ki
Ama evet.
Bu adam konuşturmuyor abi. Tamam sen
Ee, Baran Kuş sizi sizi veto ediyorum.
Konuşulan- konuşulan şey şuydu sevgili Ebonivon.
Veto ediyorum sizi. Veto edildi.
Ama burada karışma.
Susturdum. Buyurun.
Ama reddedildi. Adam bitirsin.
Buyurun. Buyurun İsmail Bey. Onun mikrofonunu kapattım.
Ben ardından dediler ki biz bu konudan rahatsız. Bunu yaptıkça biz meze oluyoruz muhabbeti oldu. Ve meze olduğu için de ben dedim ki tamamdır birader, bunlar rahatsızsanız ben bir daha hayatım boyunca yapmam dedim. Bitirdim, kapattım, o gündür de yapmıyorum kanka. Ağzımı da açmıyorum. Önüme çıktıklarında da e, çocukların özel hayatı var, karışmayın. E, önünde bak az önce de çıktı kanka, adama etiket etmeyin diyorum. Kapatıyorum mevzuyu. Şimdi ben bunca mevzuyu kapatırken eğer ki kapatılmasını istediği kişi abi bu muhabbeti kapatın diyen adam bunları bu saatten sonra gün yüzüne çıkartıyorsa ve gün yüzüne çıkarttıktan sonra aynı mezeyi ben yapıyorsam burada şeytanın yeryüzündeki gölgesi ben mi oluyorum, o mu oluyor? Bana cevap verin.
Ee, İsmail Bey teşekkür ederiz konuşmanız için. Mikrofonunuzu kapatıyorum sizin hemen. Buyurun. Konuşsana gerizekalı aptal.
<laughs> Ben, e, konu çok yanlış başladı. Burada bir e, hemfikir olalım öncelikle. Biz şunu demedik. E, işte Avalon bilmem ne şu bu bu muhabbeti yapmayın bilmem ne değil. Mesela Eray'a chatten Sercan nerede sorusu geldiğinde ne bileyim amına koyayım Avalon'dadır'ı söyleme dedik. Anladın mı? Bu bize zarar veriyor dedik. Aynı şey sana da Eray'a da. Yani konu çok yanlış ilerledi. E, lütfen bunu bir öncelikle düzeltelim. Rahatsız olunan konu senin anlattığın değil, bu söylediğimdi. Teşekkürler.
Tam değil.
Ebo Bey bir saniye buyurun. Buyurun Ebo Bey.
Değil muhabbet.
Mikrofonun kapalı.
Ben burada eksik bir şey söyledim mi?
Evet.
Hayır.
Ben aynı şeyin lacivertini anlatmadım adam.
<laughs> Biri şey yazdı. Sarıyor ama yazdı kanka Baran.
Aynı şeyin lacivertini anlatmadım mı?
Bu arada Ebo da ha, doğrusunu söylüyor.
piçte, Bu konuşan piç de bu arada kansız. Bak bu da arkadaşları kavga ediyor, oturuyor orada çekirdek çitlüyor bu pezevenk.
Bakma, bu Bunda da suç var.
Kanka ben mi?
Tabii, tabii,
Bak,
Ben mi?
o da keyif alıyor. O da keyif alıyor.
Host görevini niye verdiniz buna?
Ben ne ben ne yaptım ya?
Oğlum bak şimdi beyler. Bakın.
Oğlum.
Amına kodumun oğulları.
Neyse de.
O zaman ben babanız konuşuyor şimdi. Bakın şimdi.
Sen benim babam değilsin.
Ben senin babanım konuşma.
Sen, sen benim babam
Kardeşim bir dakika bir dakika.
Ben senin de babanım. Ben senin de babanım.
Benim izliyor.
Ben senin de babanım.
Bak böyle yapamazsın.
Senin- Ben ben sizin kralınızım, konuşma.
Sen benim babam falan değilsin.
Hayır ben yapacağım.
İtaat edecek- İtaat edeceksiniz.
Beyler bakın şimdi. Arkadaşlar. Objektif chat. Halk, halka sesleniyorum. Ben de var ya ne siyasetçi gibiyim amına koyayım. Sayın chatim. İki buçuk haftadır, üç haftadır Sercan Avalon'da veya Baran Avalon'da diye bir laf duydunuz mu benden? Duyduysanız duydum deyin. Delikanlı olun bak.
Oğlum söylemiyorsunuz işte.
Duy Dur. Duymadıysanız delikanlı gibi duymadık deyin ama. Ben Sercan Zurna, Baran Kuş hakkında genel olarak şunu söylüyorum.
Evet diyorlar.
İşte Sercan ekipten atıldı. Baran da kankalarıyla gitmiş falan diyor. Bu. Yani belki bir iki kere ağzımdan belki kaçmıştır. Genel olarak zaten söylemiyorum ama. Yok yazıyorlar genel olarak.
Dört gündür, dört gündür şey diyorsun. Özcan'ın doğum günü deyip her gün ta- şey Avalon'a gidiyor diyorsun.
Abicim, Özcan'ın doğum gününü senin yayınında yaptık. Kendi yayınımda yapmadım ben.
Balkon konuşmana devam et.
Tamam, ben rahatsız olduğumu söylemedim.
Biz seni dinliyoruz. Bölme bölme.
Yanlış anlaşılmasın.
Balkon konuşmasını yapsın bir balkon konuşması.
Balkon konuşması dinliyoruz.
Sıra ondan sonra ben de ben de balkon konuşması yapacağım.
Tamam.
Hayır.
Ben bugün ben bugün normalde I R L'de yapmayacaktım.
<laughs>
Yapacağım.
Instagram'a böyle bir chat istedi, girdim. Ondan sonra baktım fotoğrafınız çıktı. Ben de bu fotoğraflar çıktıysa şunu istedim. Daha varsa atın. Yani sonuç olarak bu Emir'in yayınında olduysa, Barış'ın yayınında olduysa bizim yayında niye olmasın, anladın mı? Bu her zaman bizim yayınlarda olan bir olay zaten. Yani birimizin yayında bir şey olduğu zaman Ebo yarın bir gün amına atsın, hepimizin yayında izleyeceğiz bunu.
Doğru.
Keşke. Keşke.
Ben bunu istedim. Ben hiçbir şekilde bana özel fotoğraflarınızı atın demedim. O fotoğrafları atın dedim ben. Teşekkür ederim.
Özel zaten bir şey atılmadı.
Ben şuradayım. Ben çok küçük bir şey söyleyeceğim. Genellikle bu ekip kamera çıktığı zaman, bakın ben kamera çıktığı zaman herkes kanka çekme, bunu atma, şunu atma.
Sercan Zurna'yı burada haklı olsun.
Burada herkes hemfikir. Ama bir kamera çıktığı zaman sanki benim her açım var arkadaşlar. Benim <laughs> bir seks tape'im çıkmadı. Allah belamı vermesin. Onu ben kendim izleyeceğim.
O var bu arada.
En azından parayı ben kazanayım.
Atmadı Eray'a.
O var bende.
Anladın mı? Bunda varmış mesela. Kamera çıktığı zaman her şeye eyvallah diyorum. İstersem domalıyım, istersem amuda kalkayım. Sıkıntı değil. Ama aynı şekilde sizden de aynı şeyi bekliyorum. Evet. Rahatlığı. Çekeceğim. Kanka bunu çekme demeyeceksiniz. Çünkü geçen
Abicim.
Ben mesela Eray Eray açmadı mesela onları.
galerime baktım. Az önce galerime baktım. Aranızdan bir tane kötü fotoğraf bulamadım.
Abicim.
En kötü fotoğrafımı açayım mı?
Çünkü
Senin fotoğrafın en kötüsünü açıyorum.
aç abi. Aç. Hangisiymiş benim en kötü fotoğrafım?
Şey mi? Hunger'daki mi? S P P.
Hayır, Hunger'da gayet yakışıklı. Sana bir şey Eray'ın en yakışıklı olduğu ilk beş fotoğrafa girer o.
Siktir lan amcık.
Siktir git gıdısını görmüyorum.
Chat'e sor. Chat'e sor.
Oğlum benim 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 de mesela fotoğrafım şey yapıyor ama ben sizlerle
Bendeki... Bak elimdeki en kötü fotoğrafını açıyorum Eray.
aç.
Al.
Çok mu kötü?
Ya oğlum bu güzel lan niye?
Bu kadar. Elimde hiçbir şey yok. Bak ne var başka?
Güzel ama. Ya amına koydum.
Bu var.
Bak amına koydum. Ben de senin de bende zaten kötü bir fotoğrafların yok. Senin Baran gibi oğlum bak
Bu
orada katlamışız amına koyayım, o koyulur mu oraya ya?
Başka da bir şeyim yok.
Sonra o da gitti ya Eray amına sikeyim.
Aa kovulurken yanım var bak.
O da gitti ya.
Ferdi abiyle kovuluyor.
<laughs>
<laughs> Bu var.
Abicim yani ben de zaten genel olarak hiçbirinizin özel fotoğrafı yok. Ben, ben de genel olarak sizlerin attığı bana fotoğraflar oluyor. Anladınız mı? Bunlar. Ben bunları açıyorum.
Mesela ben de Bone'nin bir videosu var.
Bizim Bone'nin geçen nelerini açtık amına koyayım yayında.
Ben de hayır, ben de Bone'nin bir videosu var. Bone'nin böyle bir videosu olamaz. Size öyle söyleyeyim mesela ama paylaşılmaması lazım.
Bone'nin kızlarla fotoğrafı videosu diyorsun. At, izledik onları yani.
Aziz milletim derler.
Onu şu an izlemeyelim bence. Bone'nin.
Evet.
Ekranı kapatın o zaman bir göstereyim, bunu izlediniz mi?
Dur. Diğer siyasetçi geldi. Aç bakayım, ekranı kapattım.
Neyi?
Bakayım. Dur bir dakika. Şunu bir bakalım. Evet kanka.
İzledik ya.
İzlediniz mi?
Evet izledik.
Oğlum
İzledik bunu.
Onu izledik evet.
bende bir tek bu var mesela. En kötü diyebileceğim hani göstermemem gereken bu var diyordum.
Tamam. Açıyorum. Açıyorum ekran. Arkadaşlar bir şey değil. Bone'nin kızlara dansı var diye onu gösterdi amına koyayım. İzlemiştik o.
Bu kadar.
Eskiden daha yapmıyor şeyler.
Başka hiçbir şeyim yok.
Buyurun sayın e, siyasetçiye bu. <laughs> Samimiyet G G oldu yine amına koyayım.
Ben bir şey demeyeceğim ya. Ya da bu bu hani şaka yapıyorsunuz ya arada sırada böyle. Bu kavga etti bu ekipler. Bir gün harbiden kavga çıkacak bu ekipte şakayla karışık.
Dostum ben şöyle söyleyeyim.
Çıkacak.
Ee,
Ben ben gitmem bir yere. Ben burada yine dururum. Ben burada dururum. Bana sıkıntı yok. Ben sizi yine severim. Ben yine abilik yaparım. Yine kardeşiniz olurum da. Bir gün birbirinizi bir gün yiyeceğiniz ama haberiniz olsun bak.
ben ben de aynı fikirdeyim.
Söylemedi demeyin ha.
Ben de aynı fikirdeyim.
Bak bir gün harbi yiyeceğiniz ama. O gün de ben burada olduğumda da şey yaparsınız falan diye şaka dersiniz. Boğazlarken en son birbirinizi bulursunuz. Bak ben söylüyorum ya şimdiden.
Ekipten peki ilk başta sence kim kavga eder peki?
Kanka ben ilk çok saçma bak hiç alakanız düşünmeyeceğiniz.
Chat, chat size de soruyorum bu arada.
Ben bir gün Ordu'la Barış Y T B'nin birbirini boğazlayacağını düşünüyorum kanka. Mantıksız geliyor şu an.
Bunlar boğazlıyor ki zaten birbirine.
Yok gerçekten bunlar ilk birbirini boğazlayacaklar kanka.
Ya biz zaten <laughs>
Arkadaşlar ben ee, kimin olacağını düşünüyorum biliyor musunuz? Baran'la ya Ebo'nun olur bir gün. Ama Ebo gitmez. Baran gelmez bence. Sercan'la Baran da olabilir. Çünkü neden biliyor musunuz mu? <laughs> Orospu çocuğu Baran. Her yerde eli şöyle bak. Tık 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 tık.
Değil mi?
Kanka
Onu kaç kere sövdük bana.
Tık.
Şey
şey diyeyim mi?
Toplantıda beni boğazlıyordu.
diyor ya kanka bir de anı kanka, anı kanka diye çekiyor ya
Onu anlattın mı sen?
Şey diyeyim mi?
bu.
Ben Sercan'la Sercan'la hiç kavga edeceğimizi düşünmüyorum.
Toplantıda boğazlıyordu beni.
İm, edersiniz.
Çünkü daha bugün arayıp bak daha bugün arayıp bir şey söyledi ve kardeşim so hani at, neyse siktir et. Sercan'la kavga etmeyiz. Ebo'yla ettik zaten.
Anlatabilirsin kardeşim. Hadi bunu da anlat.
Hayır hayır anlatamam.
Kardeşimin yolundan gidiyorum da hadi.
Aa, samimiyet gitti mi?
Salak senin adın çaya çıkar.
Kanka galiba
Benim adım bir şey çıkmaz oğlum.
He.
ben bu ekibin şeyiyim kanka. Yamyamıyım. Tamam mı? En çok benimle anlaşılmıyor. En çok benimle kavga çıkıyor. Kanka varsa bir sıkıntınız.
Yani kim kavga etti ki ama?
Yo ben kahveyi iki üç haftaya kadar öldürüyordum. Kahve zor bela kurtuldu benim
Oğlum biz
Kahveye bakma,
elimden.
Barış senle <laughs> Barış senle bir kaosumuz var mı la bizim?
kahve şu an Eren işine yarıyor diyor kahveyle kavga etmiyorum.
Mesela merak ettim ben yani.
Bir dakika. Ebo- Ebo'nun bak
Çıkar mı sence? Öyle bir
Oyunlarda kavga ediyorlar.
bak şöyle bir şey var. Ebo'nun en çok e, kavga ettiği insanlar kim ekipte? Baran. Ee, Baran ne diyor Ebo?
Hı hı, doğru.
Daha kim var?
Başka ettiğim yok zaten doğru düzgün.
Sercan yok Sercan özür dilerim.
Baran'la neden kavga ettiğimi anlatabilir miyim ben? Ben Baran'la kavga ettiğimi anlatıyorum.
Sercan'la bir ediyorsun arada.
Ben Baran'ı küçük kardeşim olarak görüyorum hala da. Ve yaptığı bazı hareketler gerçekten bana çok uyuz edici geliyor. Kardeşim olarak sevdiğim için.
Geliyor değil, geliyordu hani amına kodum.
Ne?
Geliyordu diyordun.
Geliyordu.
Heh tamam.
Geliyordu. E amına koyayım.
Tamam.
Kardeşim olarak sevdiğim için de dayanamıyorum kanka, anladın mı? Ya benimle yaşıt olsa sikime takmayacağım, umursamayacağım da küçük kardeşim olarak gördüğü için uyuz kapıyorum. Korumak için o da yani o sinirimle. Ondan kavga ediyorum.
O da mesela çok garip. Geçen buluştuğumuzda da şey dedi. Aslında mesela sinir oluyorken şeyi unuttum dedi. Ben sanki hala şey aynı yaştaymışız gibi düşünüyordum.
Evet.
falan.
Beyler bir şey söyleyeceğim.
Evet.
O zaman bir sonraki bir sonraki salon yayınında e, ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Küçük olmasına hiç ihtimal vermedik çünkü.
Kirli çamaşırlar.
Ekip
Var mısınız?
Kirli çamaşırlar açıyoruz.
Hiçbir şey
Ben okeyim. Ben okeyim.
Ve e, herkes ekipte yani en az böyle sevmediğini böyle ekipten siktir olup gitmesini istediği böyle ama gerçek böyle bu sefer, tamam mı?
Ben değilim.
Sen kime sinirlendin?
Onu yazıyor.
Böyle?
Ama bir kişi değil böyle bak, bir kişi değil. iki üç kişi falan yazabiliyoruz mesela.
Abi Türk T V'deki dizilere döndün lan. Ulan kardeşliği, dostluğu anlatacakken kimi öldüreceksiniz?
Anlatmayacağız kardeşim.
Kimi boğazlayacağız?
Kavgayı anlat ya.
Biz niye kavga ediyoruz kardeşim? Biz ekip değil miyiz amına koyayım?
Anlatmıyoruz. Anlatmayacağız.
Kurtlar sofrası mı lan burası amcık?
Evet.
At yarra.
Amcık.
Günün birinde düştüğümde gelmeyeceğiz mi oğlum siz benim yanıma?
Gelmem.
Geleceğiz, niye gelmeyelim?
Vay be.
Oo.
<laughs>
Bunu gerçekten dedin ya kanka.
Kanka.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Abi
Benim tek
Konuşmuyor Eray amına koyayım.
Bunu dedi.
Ebo senle biz e, toksik ilişkideki e, sevgililer gibiyiz dostum. Birbirimizden kopamıyoruz.
Kabul Toksik- Toksik
Ne beraber yapabiliyorsunuz ne ayrılabiliyorsunuz.
Aynen öyle.
ilişkideki kişi yerin dibini gördüğünde uzaklaşır. Ben sen yerin dibini gördüğünde yanındaydım. Bu toksik ilişki olmaz.
Doğru diyorsun.
Sen benim yerin dibini gördüğümde yanımdaydın. Bu toksik ilişki olmaz.
Doğru diyorsun.
Eray,
O zaman Baran mı ekipten?
Ama-
Baran e, bu ekibe layık değilsin.
Yine nasıl konu Baran'a geldi?
Yine çocuğa patladı.
Bak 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 Hobbit Emo ile Barış bunları yapıyor mu?
Hiçbir şey yok. Yine çocuğa patladı.
Çık bu ekipten. Git bir hava al Bar- Baran'ım.
Abi yazdıkların, yazdıkların gözüküyor abi.
Şey, iki üç ay.
Yazık. Ayıp ya.
Ayıp ya.
Hadi G T A girelim ya. Arkadaşlar sonuç olarak e, bu mahkemeyi şundan dolayı yaptık.
Eray.
Ben e, haksız olduğumu düşünmüyorum. Kendimi.
Haksızsın bu arada.
Değilim.
Sen haksızsın. Yok, haksızsın sen.
Senin de var haksızlık payın.
Ben bunu öldüreceğim şimdi. Bak ben bunu öldüreceğim kanka.
Yo, sen- ben Şimdi bak kavga edeceksin.
Hayır kardeşim kabul edeceksin haksızlığını.
Salın aga bir odayı. İkimiz bir bir ve bir çıkalım şu orospu çocuğuyla bir yumruk yumruğa gireyim. Kanka.
Kapatalım biz kameraları. Kapıyı
Bekle kanka. Bekle kardeşim.
Sercan kamerayı kapat Barış.
Şimdi bana haksız olduğunu düşündüğün konuyu baştan anlatır mısın?
Yo, ben
Bak hiç sesimizi yükseltmeden iki birey gibi sakin sakin. Ortada Roblox dönsün, sen kapatma Rahmican. Sen devam et kardeşim.
Haksız değilim.
Bu hangi oyun Rami?
Baba bu nasıl bir açıklama ya?
Bilmiyorum ki abi, kızıl
Haksız değilim.
Tamam, neyden haksız değilsin? Bana cevap ver.
Instagram'a a- attılar, atmasalardı.
Tamam.
Bu net. Yani günün birinde ufak bir yangın çıktı. Sen eline tüple birlikte gitmeyeceksin. Bu yangın yanıyor, bir tahtada ben mi atayım diyeceksin.
Yo, orada da bir şey yapmam. At, yapma, çıkmasaydı yangın.
Abicim sen aptal mısın oğlum?
<laughs>
Çocuk bir cevap versene sorularıma ya. Neden böyle bir şey yapıyorsun? Bana cevap ver.
Ben kendimin yüzde iki haksız olduğunu düşünüyorum.
Hoşuma gidiyor de. Hoşuma gidiyor de.
Hoşuma gidiyor evet.
Tamam sustum. Bitti bu kadar.
Tamam. Hoşuma gidiyor ama Tamam.
Benim hoşuma Tamam tamam sustum.
Şunu söyleyeyim. Ben yüzde doksan sekiz haklıyım, yüzde doksan sekiz haksız. İki, anladın mı?
Sen yüzde altmış haksızsın, yüzde kırklık haklı payın var. Yüzde kırklık haklı olan payda etiketlenen çocuğun önüne geçemezsin.
Senin var ya. senin-
Geri kalan yüzde altmışlık kısımda sağ tarafa bakıp da Baran'dan bir şeyler istiyorum diyen bir göt lalesisin sen.
Aşkım Ebo'nun evine pizza söylesene.
Sen- Tamam bekle orospu çocuğu. Ben de senin evine yirmi tane hamburger söylemiyorum. Hadi.
yirmi tane hamburger söylüyorsun. Ben de elli tane söyleyeceğim amına koyayım şimdi.
Ya muhtemelen bir fare falansın.
Etmeyenin anasını avradını sikeyim. Şu an yaparım yani bunu. Evime pizza geldi dakika yapacağım bunu, söylüyorum baştan. Ne oldu? Ne oldu ne oldu? Söylüyor mu?
Söylüyor galiba.
Kanka bunu yapıyor bak, gördünüz mü nasıl bir adam ya? Gerçekten nasıl bir adam bunu yapıyor ya.
Tatlısu Tezcan Caddesi kimin evi?
Oğlum bari isimleri verme.
Lan?
Kimin?
Oğlum o şey ona oraya değil, orası değil, orası değil, yanlış.
Yanlış Eray.
Senin ev mi orası?
Quadro
Eray orası yanlış. Oraya Eray orası yanlış.
Yanlış yer, yanlış yer, Eray, Yanlış.
Buraya escort mu?
Yanlış yer oraya.
Quadro İstanbul Emir senin evin değil mi bu?
Evet,
Emir'e de gönder.
Sana, sana Ebo ben seni salıyorum.
Ayıp, ayıp, ayıp.
Ebo ben, Ebo, ben Ebo ben seni salıyorum.
Oğlum, kuryeye ayıp. Bak ben seni bir şey söyleyeceğim. Ben parasını ödeyip gönderecektim.
sikeceğim artık
yirmi lira sen kapıda ödeme gönderecek kadar yüzsüz bir orospu çocuğusun. O yüzden sana söyleyeyim. Ben kapıda ödemeyle göndermem.
Ananı sikeyim, burada Ebo, Ebo öne geçti burada ya. Kanka of. Kapıda ödeme demeseydim keşke ya. Ebo kazandım bunu.
Kanka işte bak ben, ben evine bak ben evine gönderirim bak parasını ödeyip gönderirim, bu kapıda ödeme gönderir. Bu böyle bir adam oğlum. Bunu tanıyın
Bunu, bunu, bunu Ebo kazandı. Bu Ebo.
Tamam.
Ebo
Şimdi sen şey kab- kabul ediyor musun?
Neyi?
yüzde altmış haksızsın.
Hayır kabul etmiyorum.
Kanka gel sen yok sen maymunsun, ben seninle tartışmayacağım ya kanka. yok, seninle
Tamam, öyle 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 yola geleceğim.
Eray, senle- senle harbi- senle-
Ben haksızım. Ben de haksız olduğumu kabul ediyorum.
Yok kanka.
Kanka Eray seninle harbi uğraşılmazmış lan amına koyayım.
Sercan bir şey söyleyeceğim. Bu adamın maymun olduğunu kabul ettin mi Sercan?
Kanka böyle yok ya.
Maymun olduğunu kabul ediyor musun artık kardeşim bu adamın?
Kanka ben haksızım. Eray şimdi sana bir on iki saniyelik seks tape atacağım. Kusura bakma daha da uzun dayanamadım.
At kanka.
Yayına
At kanka. Ben açmam kanka öyle şeyler.
Apex'le V S atın, kazanan haklı olsun işte.
<laughs> Ben açmam ben.
Ne?
Oğlum öldürürsün ya.
Tamam kanka okey. Yo ben haksız olduğumu düşünmüyorum. bir gram bak bir gram haksız oldu olabilirim. O da belki yanlış bir kelimemden dolayıdır belki.
Fazla yükleniyorlar ha sana.
E, aynen. Bak kapatayım bunları o zaman.
Ayıp ya Allah.
Eray.
Ne diyorsun lan amına koyayım?
Eray.
He.
Sikerim bak.
Ne diyorsun lan?
Son kez sana son attığımı aç.
Silivri piç.
Ne diyorsun lan Esenler?
Mal gibi tişörtsüz gelmişim. Hoodie ile yapacağım sporu. Pamuklu bir damına koyayım. Rami bu ne?
Ne? Spor yapıyoruz.
Yok bir kreatinin anasından bunda. Yok bir o şurada. Yok bir burada.
Lan yok. Oyun kalmadı. Bunu oynuyoruz. Ha, bu ne lan?
Aa, şey kırk tane villası olan bir